Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Beşinci nokta. Beyanındaki beraattir. Kur'an-ı Kerim'in beyanındaki beraat, yani olgunluktur. Yani tefevvuk, üstünlük ve metanet, sağlamlık ve haşmettir. Nasıl ki nazmında cezalet, nazmında ne var Kur'an-ı Kerim'in? Efendim, cezalet var. Yani kelimeleri mevzu ve makama uygun olarak söyleme hali. Kelimeleri mevzu ve makama uygun olarak söyleme hali. Cezalet bu. Efendim, manasında belagat, üslubunda bedaat var. Beyanında dahi faik bir beraat vardır. Beyanında faik, üstün bir ne var? Efendim, beraat vardır. Beraat. Beraat, olgunluk anlamına geliyor. Beyanında Kur'an'da bu var. Evet, tergib ve terhib. Malum irşatta bir tergib var. Yani sevdirerek anlatma, efendim tergib, rağbet ettirerek anlatma. Bir de terhib var, korkutarak. Efendim Allah'ın azabıyla, cezasıyla korkutarak anlatma, terhib. Medih ve zem, medih ve zem, met etme ve kötüleme. İsbat ve irşat, ifham ve ifham gibi. Buradaki ifham, biri ifham heyle, öbürü ifham hıyle. Bunların manası farklı. Efendim, biri ibham, biri ifham. İbham, efendim, ibham, bu mübhem bırakma, ibham bu. Bir de ifham var, korkutma. Fehamet, oradan geliyor bu. Evet, ifham ve ifham gibi bütün aksamı kelamiyede, yani kelamın bütün bölümlerinde ve tabakat-ı hitabiyede beyanat-ı Kur'aniye en yüksek mertebededir.
Mesela makamı tergib ve teşvikte, yani rağbetleri uyandırmak, teşvikte hadsiz misallerinden mesela Sure-i Hel Etâ Alel İnsani'de beyanatı. Hel Etâ Alel İnsani Hinun Mined-Dehri suresindeki beyanatı Ab-ı Kevser gibi hoş sure. Kevser suyu gibi hoş, selsebil çeşmesi gibi selasetle akar. Akıcı şekilde akar. Cennet meyveleri gibi tatlı, huri libası gibi güzeldir. Makamı terhip ve tehditte, Kur'an-ı Kerim'de bir terhip, korkutma makamı var. Tehdit var bazı ayetlerde. Pek çok misallerinden mesela Hel etâke hadîsül gâşiye manası dehşeti her şeyi kaplayan kıyametin haberi sana geldi mi? Dehşeti her şeyi kaplayan kıyametin haberi sana geldi mi? Bu surenin başında beyanat-ı Kur'aniye, Kur'an-ı Kerim'in beyanları, ehli dalaletin simahında kaynayan rassas gibi, ehli dalaletin simahında kaynayan rasas, rasas ne? Kurşun, kurşun gibi. Efendim, dimağında yakan ateş gibi, damağında yanan zakkum gibi, yüzünde saldıran cehennem gibi, yüzünde saldıran cehennem gibi, midesinde acı, dikenli dari gibi tesir eder. Dari, acı ve dikenli bir ağaç cehennemde. Leyse lehum ta'amun illa min dari. Kur'an'da var bu. Bunun Türkçesi acı ve dikenli bir ağaç. Ehli cehennemin orada yiyeceği. Orada. Evet. Dikenli dari gibi tesir eder. Evet. Bir zatın tehdidini gösteren cehennem gibi bir azap memuru öfkesinden ve gayzından parçalanmak vaziyetini alması.
Yani bir azap memuru öfkesinden, gayzından efendim bir azap memuru gibi vaziyet alması ve tekadu temeyyezu minel gayz. Bu Tebareke suresinde ne anlamda bu? Cehennem neredeyse öfkeden parçalanacak. Cehennem kendisine girenleri öfkesinden neredeyse efendim parçalanacak. Kur'an böyle diyor. Tekadu temeyyezu minel gayz söylemesi, söyletmesi o zatın terhibi ne derece dehşetli olduğunu gösterir. O zatın Allahu Zülcelal'in terhibi, yani korkutması, bir tergibi var, rağbet ettirmesi, bir de terhibi var, korkutması, ne kadar dereceli olduğunu, efendim ne derece dehşetli olduğunu gösterir. Makamı medihin binler misallerinden Kur'an-ı Kerim'de bir de makamı medih var. Medih, övgü makamı. Bunun misallerinden başında elhamdülillah olan 5 sure. Kur'an-ı Kerim'de 5 sure elhamdülillah diye başlıyor. Baştan Fatiha, elhamdülillahi fatırız semavati vel ard filan böyle diye 5 tane sure var. 5 surede beyanat-ı Kur'aniye güneş gibi parlak, yıldız gibi zinetli, semavat ve zemin gibi haşmetli, melekler gibi sevimli, dünyada yavrulara rahmet gibi şefkatli, dünyada yavrulara rahmet gibi şefkatli, ahirette cennet gibi güzeldir. Makamı zem ve zecirde, bak bir de zem ve zecir makamı var. Yani bir şeyi kötüleme ve ondan insanları vazgeçirme deki Kur'an-ı Kerim üslubu. Binler misallerinden mesela tek bir misal. Ne o? اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا. Sizden biri ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Ne hakkında bu? Gıybet hakkında. Ve lâ yagteb ba'dukum ba'za. Bir kısmınız bir kısmınızın gıybetinde bulunmasın. Peki neye benziyor bu gıybet? Efendim, sizden biri ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı?
Ölü kardeşinin böyle cenaze olmuş, meyyit olmuş etini yemek neyse, senin yanında bulunmayan bir Müslüman kardeşinin gıybetini yapmak da o. Bu ayette zemmi 6 derecede zem eder. Zemmi yani gıybeti 6 madde halinde Kur'an-ı Kerim ne yapıyor? Zem ediyor, kötülüyor. Gıybetten 6 derece şiddetle zecreder. Şöyle ki, malumdur ayetin başındaki hemze, eyuhibbu derken hemze, sormak manasınadır. Eyuhibbu ahadukum, sizden biri sever mi, ister mi? En ye'küle lahme ahihi meyten. Kardeşinin, ölü kardeşinin etini yemeyi. Efendim, acaba bunu yapar mı, ister mi der. O sormak manası su gibi ayetin bütün kelimelerine girer. İşte birinci hemze ile der. Onunla der. Aya, acaba sual ve cevap mahalli olan aklınız yok mu ki? Soru ve cevap yeri olan aklınız yok mu ki bu derece çirkin bir şeyi anlamıyor? İkincisi, yuhibbu lafzı ile der. Aya, acaba sevmek, nefret etmek mahalli olan kalbiniz bozulmuş mu ki sevmek ve nefret etmek mahalli olan kalbiniz bozulmuş mu ki en menfur bir işi sever, gıybeti sever. Üçüncüsü, ahadüküm kelimesiyle der. Cemaatten hayatını alan hayatı içtimaiye ve medeniyetiniz ne olmuş ki böyle hayatınızı zehirleyen bir ameli kabul eder? Dördüncüsü, en ye'küle lahme kelamı ile der. Yani et yemek. İnsaniyetiniz ne olmuş ki böyle canavarcasına arkadaşını dişle parçalamayı yapıyorsunuz? Siz gıybet ederek arkadaşınızı dişle parçalıyorsunuz. O yanınızda olmayan arkadaşı.
Beşincisi, ehihi kelimesiyle der. Hiç rikkati cinsiyeniz, hiç sıla-i rahminiz yok mu ki böyle çok cihetlerle kardeşiniz olan bir mazlumun şahs-ı manevisini insafsızca dişliyorsunuz? Hiç aklınız yok mu ki kendi azanızı kendi dişinizle divane gibi ısırıyorsunuz? Kendi organınızı kendi dişinizle divane gibi, deliler gibi ısırıyorsunuz. Altıncısı, meyten, meyten, ölü olarak bu kelamla der. Vicdanınız nerede? Sizin vicdanınız nerede? Fıtratınız bozulmuş mu ki en muhterem bir halde bir kardeşine karşı etini yemek gibi en müstekreh bir iş yapılıyor. En müstekreh, en iğrenç, tiksindirici bir iş yapılıyor. Demek zem ve gıybet aklen, kalben ve insaniyeten ve vicdanen ve fıtraten ve asabiyeten ve milliyeten mezmumdur, çirkindir. İşte bak nasıl ki şu ayet i'cazkârane, yani başkalarını aciz bırakacak mucize özelliğiyle altı mertebe, altı madde halinde zemmi zem etmekle, zemmi yani gıybeti zem etmekle, kötülemekle o icazkârane altı derece, altı derece o cürümden zecreder, insanları sakındırır. Allah rızası için El Fatiha.